Abiler herkese günaydınlar, herkese merhabalar. Dün bu kuşlarımızı satılığa koyduk. Dedik ki çakmaklıyla miskinin 1,5 saat uçarı var. Yer kuşudur. Kimse arayıp sormadı. Niye böyle yapıyorsunuz ben anlamış değilim. Tekrardan kanat veriyorum kuşlara. Bu kadroya da bir güzelliğim olur, tekrar yeniden ekleme olur. Abiler kaçırmayın. Yok böyle kuşlar, yok, çıkmıyor. Çok az çıkıyor. Yani dün taklasını görmediniz, şimdi taklasını gördünüz. Bak. Kuşlar lastik top gibi abiler ya. Kümes alçak olduğu için göstermiyor kuşlar. Niye böyle yapıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Yani içeride kuş takla atınca ne oluyor ben anlamadım ya. Zıpkın gibi kuşlar, uçurabileceğiniz tarzda kuşlar. Kuşlar içeride taklasını görmediniz diye pas vermiyorsunuz kuşlara. Yay gibi kuşlar abiler, daha ne istiyorsunuz ya? Yay gibi kuşlar. Bunun kanatlarında eksik var. Ya böyle kanat makaslanır mı ya? Vallahi Allah'ınız var mı sizin ya? Şş. Hem jiletlemiş, hem kanatların ucunu kesmiş. Oğlum siz ne mal insanlarsınız ya. Böyle kuş beslemeyin ya. Allah aşkına beslemeyin böyle kuş ya. Kuş oyunlu kuşun içine sıçmışlar. Onun yanına da şu güzel dişi yatmıştık bakın. O da oyunlu abiler, o da oyunlu. O da oyunlu. Kuşlarımız çok güzel. Niye bırakıyorsunuz bu paralara? Bu paralara yok böyle kuşlar abiler ya. Alacaksınız, alıştıracaksınız, uçuracaksınız ya. <coughs> Kuşlarımız bunlar. Kuşlarımız bunlar. 2, 4, 6 tane. Onun yanına bir tane daha diş atacağım ben. Bu kadroyu bir tane daha diş atacağım. Aldınız aldınız, almadınız bir daha bu kuşları göremezsiniz. O kadar söyleyeyim size. Bakın bu kuşumuz da tüyde. Hatta hangisini atalım?
Abi onu atalım onu ya. Bu kuş çok güzel kuş. Tüye girmeye çalışıyor. Başka bir sıkıntısı yok. Tüye girmeye çalışıyor. Başka bir sıkıntısı yok. Ben bunlara bu aralar muhabbet kuşu yemi yediriyorum. Muhabbet kuşu yeminin kalorisi yüksek. Rahat tüye girsinler, vücudu ısındırsın diye. Kuşları kaçırmayın abiler. Bu kuşları kaçırmayın. Kuşla ilgilenirseniz hiçbir sıkıntı kalmaz. Kuşlarla ilgilenirseniz hiçbir sıkıntıları kalmaz. Bak şu anda muhabbet kuşu yemi yiyor kuşumuz. Tüy sorunu yaşayan hayvanlara muhabbet kuşu yemi verebilirsiniz. Böyle sürekli değil çünkü bu yem küçük olduğu için bunların sindirim sistemlerinde uzun süre yem verdiğiniz zaman bozabilir. Yemle buğdayla karışık muhabbet kuşu yemi verebilirsiniz. Daha hızlı tüye girmelerini sağlar. Daha hızlı tüye girmelerini sağlar. Abiler videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Dediğim gibi bu kadroda hazır yerde uçan miski ile çakmaklı eş, dişili erkekli, dumanlı perçemli erkek, yine sabunlerimiz, o mat olanı dişi, daha açık olanı erkek. Ekstradan da iki tane daha dişi var. En son saldığım perçemli sabuni ile şu güzel mavi dişi mavi kadroda, yani dişi sorunu yok. Dişi fazlası var. 2, 4, 6, 7 tane kuş var. 3 erkek, 3 dişi artı 1 dişi fazla. 7 tane. Alın kaçırmayın. Ya inanın sadece şu çakmaklı ile miski mezatta ben zaten 800 liraya aldım ya. Sizden büyük bir para istemiyoruz ya. Satıyorum zaten kelle başı vurduğun zaman, kelle başına vurduğun zaman zaten kaç liraya geliyor? 500 liraya bile gelmiyor ya. Ben anlamadım abi ya. Şu kuşları götüreyim mezata zaten 300-500 lirası zaten mezatta var zaten ya. Size güzelini buluyoruz. Bakın yüzlerce kuş var burada. Bakın yüzlerce kuş var burada. Güzel olanlarını ayrı sunuyoruz. Orta halli olanlarını ayrı sunuyoruz. Daha az kalitede olanları ayrı sunuyoruz. Yani Kötü kuşu çok iyi paralara satma peşinde değiliz. Dolandırıcılık peşinde değilim. Hakkı neyse onu istiyoruz. Şu kadronun hakkı değil, 2,5 lira hakkı değil. Üstüne bir tane daha dişi ekledim. Derdimi anlatabilmek için. Niye böyle oluyor ben anlamıyorum abi ya. Ya biz kuşu öğrendik ama vallahi ben kendi adıma konuşuyorum. Kuş satmayı öğrenemedim ben ya. Ya vallahi ben kuş satmayı öğrenemedim ya. Kuşu biliyoruz. İyi kuşu, kötü kuşu, sıra kuşunu, orta halli kuşu ayıklıyoruz. Sizi kandırmanın da peşinde değiliz ama ben kuş satmayı beceremedim abiler ya. Enteresan, derdimizi anlatamıyoruz ya. Neyse abi, alın almayın. Sizin bileceğiniz iş. Aldınız aldınız, almadınız bu kuşları bir daha göremezsiniz. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Sürçülisan ettiysek affola.